Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün yeni güncelleme çıkan Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İsterseniz ben karakterimin hangi karakter aldığımı göstereyim. Arkadaşlar burada Sally, Nita, Colt, Ball, Ball derken Bull, Jesse, Poach, Rose ve Penny'yi aldım arkadaşlar. Siz de bilirsiniz yani. Arkadaşlar. Ne? Kabul et. Tamam. Arkadaşlık kuruyoruz arkadaşlar buradan. Hazırım derken bu hazır demiyor. Tamam, hazır dedi bu sefer. Oynuyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Hadi başlayalım ikinci bölümü. Başladık arkadaşlar. Like gelsin. Tamam. Arkadaşlar beni takip edenler Brawl Stars oynuyorlarsa beni bulsunlar Brawl Stars'ta arkadaşlar. Arkadaşlık isteyenlerin birlikte oynayalım arkadaşlar. Evet. Şuradan gidelim istedim. Tamam. İnşallah ölmeyiz. Abi ay ya. Ay ne yaptın ya? Abi bu kadar da olmaz ki yani. Tamam abi. Hadi başlayalım yine. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi. Hadi. Geldik. Geldik. Yendik. Rütbe 6. Tamam. Burada kutu açıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Böyle yaptık. Şuradan şeyi alacağız arkadaşlar. Bekleyin. Parayı alacağız.
Let's rock.
Tamam. Evet arkadaşlar, yine arkadaşımız daha geldi. Ne seçelim?
Musical mayhem.
Hayır, bunu seçmeyeceğim.
Let's rock.
Tamam, niye seçelim?
Too bad. Feel the power of music. Give me a beat.
Hadi sene. Hadi.
Yo ho ho.
Hazır diyecek misin? Tamam. Hadi. Arkadaşlar kanalımız 518 abone olmuş. Arkadaşlar kanalımız 518 abone olmuş. Çok sevindim. İnşallah sizin de olur. Olmayanlar için diyorum. Olanlar varsa onları tebrik ediyorum. Arkadaşlar başladık oyuna. Neyse. Hadi be. Ne yapıyorsun kal? Bizi yeniyorlar beyler. Yeniyorlar abi. Abi bizim takım niye böyle? Tamam neyse abi.
Let's get this party started.
Biz yendik. Derken ama onlar da yendi. Allah.